Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Yeni bir Unity videosuyla karşınızdayım. İyisinizdir umarım. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyunda daha önceki serilerinde bildiğiniz gibi skill'ler var. Daha önceki videoda göstermiştim. Yine daha önceki videoda gösterdiğim gibi buradan kılıçları falan alıyorsunuz. Bunların hepsi paralı. Oyundaki kılıçların hepsi paralı. Oyun parası tabi. İlk başladığımızda bakalım. Evet, şu kılıç vardı. 250 dolarlık bir kılıcımız vardı. Şu an öldürdüğüm düşmanlardan topladığım parayla tam 2000 dolarlık bir kılıç aldım. Mükemmel bir kılıç gerçekten. İşte aşağı gitgide ilerliyor bu kılıçlar. İlerledikçe tabi parası da artıyor. 25 binlikler var burada. Gördüğünüz gibi. Burada 125 binlikler var. Bunları açıldığım zaman bilmiyorum neler olur. Yeni bir görevdeyiz. Hemen onu da açalım. Fazla spoiler vermek istemiyorum. Ama biraz bahsetmek istiyorum bu görevle ilgili.
About as well as I expected.
Give it time. Mirabeau will talk them around.
Bu takip ettiğimiz bayan Elisa.
Do you really think we'll find him?
Bizim üvey kardeşimiz.
After all this time?
His luck can't last forever.
8 yaşındayken oyunda babamız öldürülüyor.
François Germain believed Lafreniere was...
François Germain.
Yes?
Where is he?
Bu Elisa üvey kardeşimiz.
His shop's on Rue Saint-Antoine. Why?
Tabi üvey kardeşlik yıllar ilerledikçe aşka dönüşüyor.
What the? Elise? Wait for me! Un homme étrange.
Takip edelim bak. Nereye gittin nereye? Çok hızlı bu arada. Özelliklerinden biri de kılıç ustası. Kılıcı çok iyi kullanıyor. Hayır, çok uzaklaşıyor. Koş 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 koş. Koş arkadaş, koş ya.
What are you doing?
Koş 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 koş. Çok geride kaldığımız için oluyor bunlar.
Where are you going?
Bekle biraz, bekle ya. Çok hızlısın sen ya.
Slow down!
İlla çatılardan tırmanacağız. İlla yani. Hemen bakalım neredeymiş.
Kaç metre diyor? 90, 85 metre şu anda. Yavaş. Düşmanlarla fark ettirmeden uzaktan uzaktan ilerleyelim bakalım. Şurada tapınakçı varsa evet. Bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu oyunun diğer serilerinde yoktu galiba. Bu zehirli ok var oyunda. Şu. Seçtik. Şimdi bu zehirli ok öyle bir şey ki atıyorsunuz. Hemen saklanırsanız attıktan sonra tapınakçı diğer tapınakçılara saldırmaya başlıyor. Kimin attığını anlamadığı için. Acayip eğleniyorum ben o görevde. Bakın aşağıda kırmızı mesela. Hemen bu zehirli oku göstermek istiyorum sizlere. Meşhur saman atlayışı. Tapınakçımız. Oo, diğerleri de geldi, çok iyi. Bakın şimdi. Yaklaşın. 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 Zehirli oku seçelim. Diğer serilerde olmayıp bu seride olan bir şey de eğilme. Bu eğilme yoktu diğer serilerde. Bu gelmiş. Bakın şimdi. Attık. Uzaklaşıyorum. O tabii kimin attığını bilmediği için orada başlıyor arkadaşlarıyla <laughs> mücadele. Görüyorsunuz burada. Birbirleriyle kapışıyorlar şu anda. Zehirli ok bu arada etkisi devam ediyor yani. Zehri yiyen tapınakçı arkadaşlarını öldürse de daha sonra zehir yediği için kendisi de ölüyor. Yesinler birbirlerini, biz en son çıkalım. <laughs> Öldürdüler. Bak şimdi ötekisine gitti. Çok eğleniyorum ben bu şeylerde ya. Uuu, baltayı sapladı. En tehlikeli tapınakçı da bu baltalı olan. Şimdi arkadan suikastçiliğimizi konuşturalım. O balta işlemez bize koçum. Bir taşta üç kuş mu oldu şimdi? <laughs> O 25 binlik bıçakları da ben taktım kafayı kılıçlara. Onu alacağım böyle. Öldürdüğümüz tapınakçılardan parayı toplaya toplaya. Ama şu görev yerine gidelim bakalım.
Sokaklar falan çok canlı. Daha önceki videoda da söylediğim gibi bir taraf açlıktan kıvranırken bir taraf zenginlikte sefa sürüyor.
What was that about?
Honor. François Germain was my father's lieutenant.
Ve kardeşimiz.
What?
He was cast out of the order when I was a girl. Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure. But he should be dead. He died years ago.
Did anyone tell him that?
I would very much like to ask him a few questions.
So would I.
Görevimiz ne kız? Koşma bir, sana yetişmek zor ya.
Empty.
Upstairs. That's where his workshop was.
Let's go.
It might not even be the same Germain.
Tall, grey hair, eyes two different colors.
All right, perhaps it is the same Germain.
Oyunun bazı hataları var. Kabul. Ama güncellemeyle umarım giderirler. Açıklama yapmışlar zaten. Ubisoft gibi şey yapacağız diye, halledeceğiz diye.
Looks like no one's home.
Ama ben yine söylüyorum, oyuna bayıldım.
Elise.
Don't tell me. It's a trap.
Elise. Elise.
It's a trap.
Well, well, look who it is.
Oo.
Kill them!
Gel gel gel. Yavaş yavaş. İki kişiyiz burada. Kılıçla öldüreydin iyiydi. Bırak onu, bırak. Dediğim gibi çok iyi kılıç kullanıyor. Kılıç ustası. Arkadaşlar daha sonraki görevlerde görüşeceğiz.
Well, that was bracing.
Just like that time in Marseille.
Kendinize çok iyi bakın.
Bit more blood this time around.
Tepo ailesi. Görüşmek üzere.